Merhaba Demir. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Piyano.
Güzel mi piyano çalmak?
Piyano.
Yeni bir Fazıl Say geliyor.
Siyahlara da bas.
Piyano.
Siyahlara da bas bakayım. Bak, daha farklı ses çıkıyor.
İki elinle birden çalabilirsin. Güzel mi Demir? Demir, bana bak. Harika ya. Tamam mı? Bitirdin mi parçanı? Bir alkış, alkış, alkış Demir'e. Aferin, tamam, bitti. Teşekkür ederiz.